Gel bakalım Ege'ciğim. Ondan istemiyorum. Peki.
Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Komşularımızı, bütün inananları bağışla. Rahmetini esirgeme üzerimizden ya Rab. Her türlü zorluğa karşı dayanma gücü nasip eyle ya Rab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Ramazan ayının bir akşamında sizlerle tekrar birlikteyiz. on bir ayının sultanı olan Ramazan son günlerine doğru gidiyor. Artık aramızdan ayrılıyor. Bir sonraki Ramazan'a, bir sonraki oruca Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat içerisinde bizlere erişmeyi nasip etsin diye dua ediyorum. Çünkü bu günler sayılı günler, sayılı olunca değerli günler oluyor. Değerli günlerin içinde de bir akşamı bizimle beraber paylaştınız. Davet ettik, icabet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sizi davet etmekte bizlere yardımcı olan, bizlere destek sağlayan mahalle muhtarımıza, mahalle temsilcilerimize çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Değerli misafirlerimiz, bu akşam iftarımızı bizlere Hikmet ablamız, başımızın tacı Hikmet ablamız ikram etti. Ona çok teşekkür ediyoruz. Dualarımız onunla beraber inşallah. Yine bu akşam iftarımıza çok değerli müftüm icabet ettiler. Ayaklarına sağlık diyorum onun da. Çok teşekkür ediyorum. Mahallemizin tüm temsilcileri burada. Hikmet Hanım burada, müftümüz burada, mahallemizin doktoru burada, Makbule Hanım burada, hemşiresiyle beraber geldiler. Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Bu sofraları niçin kuruyoruz?
Eczacısı burada. Onu da ikramı söylüyorlar. Ee, bu sofraları şunun için kuruyoruz. Bir mahalle bilincini tekrar canlandırmak için kuruyoruz. Mahallede artık ortak değerlerimiz neredeyse yok oldu. Kalmadı. Bizi bir araya getirecek, bizi buluşturacak, aynı duygu etrafında toplayacak ortak değerlerimiz neredeyse kayboldu. Biz bunları tekrar canlandırmak istiyoruz. Mahallelilik bilincini tekrar oluşturmak istiyoruz. Biraz önce şunun için saydım mahallemizden bir araya gelenleri. Muhtar vekilimiz burada biraz önce bana söyledi. Yani bir mahalleyi temsil edecek kesimleri bir araya getirecek ortak platformlar oluşturmamız lazım. İşte bunu Ramazan akşamını vesile kıldık. İftar sofrasını vesile kıldık. İnşallah bunun gibi daha pek çok vesileleri bir araya getirerek insanımızı aynı düşünce etrafında toplayıp her şeyin üstünde, siyasetin de üstünde, efendim farklı fraksiyonların da üstünde bizi bir araya getirecek değerleri oluşturmaya çalışıyoruz. İşte mahallelik bilinci bu bizim değerlerimizden birisi. Komşuluk bilinci bu bizim değerlerimizden birisi. Bunları tekrar kazandırmayı hedef ediyoruz. Ben mahallelik bilincini oluşturmak amacıyla tertip ettiğimiz iftar soframıza icabet ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi ve bayramınızı tebrik ediyorum. Allah tekrar tekrar bu güzel sofralar etraflarında bizleri buluştursun. Tekrar tekrar güzel duygularla Ramazanlara, bayramlara eriştirsin diyorum. Tekrar Hikmet ablamıza teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Bütün zahmeti yapan belediyemiz, belediye personellerimiz, özellikle teşekkür ediyorum. Çok lezzetli yemek pişiren e, aşçımız ve onun etrafındakilere özellikle teşekkür etmeyi vesile buldum. Ayrıca Sayın Müftümüze e, bir ricamızla buraya teşrifleri beni son derece mutlu etti. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar. Hepinize geldiğiniz için ben de teşekkür ediyorum. Belki bir sene sonra sizleri göremem, buluşamam. Çünkü ben doksan iki yaşındayım. O bakımdan biraz zor e, görüyorum kendimi de. E, bir vesile oldu, mutlu oldum. Sağ olun. Eksik olmayın. Özellikle belediye reisimizin ve belediyemizin bu teşebbüsü Safranbolu'nun sanki bana eski anne baba zamanımı hatırlatır gibi oluyor. Çünkü köy içi, bağlarbaşı öyle mahalleler değildi. Bütün bağlar, herkes bir aradaydı. Herkes birbirini tanırdı. Biz şimdi tanımaz olduk. O bakımdan bu bir vesile de oluyor. Çok güzel bir teşebbüs. İnşallah devam ettirirsiniz hepiniz. Sağ olun.